on ikinci sınıfa giden sevgili öğrencilerim, bu videomuzda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci dönemin birinci sınavına örnek bir tane sınav çözeceğiz. Haydi başlayalım. Demiş ki Milli Eğitim Bakanlığı bu dörtlükteki altı çizili kelimenin zıt anlamlısını bir cümlede kullanınız demiş. Bakalım metnimize. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi, benim sadık yarim kara topraktır. Kıt kelimesinin zıt anlamlısını bir cümle içerisinde kullanacağız. Buradaki kıt kelimesi e, kıtlık anlamında, yokluk anlamında kullanılmış. Kıt kelimesinin zıt anlamlısı bol. Yani bolluk. Tamam. Bir cümle içerisinde kullanalım. Yağmurlar çok yağdığı için bu sene hasılat bol. Nokta. Cümle içinde kullanmış olduk. İkinci sorumuza geçtik. Cumhuriyet sonrası halk şiiri anlayışına uygun bir dörtlük yazınız demiş. Biz de şöyle bir dörtlük oluşturduk. Bakalım. Adalet olmuş sana saray ismi, karşıma doğru, karışma doğrusu mu eğrisi mi? Yıllarca avukatları beslersin, mahkemeye düşmesen iyisi mi? Halk şiiri anlayışına uygun mu? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsüyle yazmışız. A, A, B, A şeklinde kafiye şemasını koşma tipi kafiye ile şemalandırmışız. Tamam, olay bitmiştir. Dili anlaşılır, halk şiiri anlayışına uygun bir şiir oluşturmuş olduk. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Aşağıda Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam adlı romanından bir parça verilmiştir. Bu parçada öne çıkan anlatım tekniğini metinden örnekler vererek açıklayınız demiş. Bakalım metnimize. Yollar kalabalıktı. Baktığı yeri gözlerinden en uzun sakladıkları için en çok bebek tramvayına kızıyordu. Deve tüyü paltolu bir kadın görünce yüreği çarptı ama o değildi. Şapkalıydı. Kalktı. Kapıya yürürken duvardaki takvimi gördü. yedi Mart Cumartesi yazılıydı. yirmi yedinin yarısı kara, yarısı kırmızıydı. Rahatladı. İşte boşuna beklemişti. İnsanların düzeninde bütün ayrıntılar önemliydi. Günlerin adı bile. Bugünün cumartesi olduğunu bilseydi saat birde onu görürdü demiş. Arkadaşlar bu metinde bilinç akışı tekniği kullanılmıştır.
Sebebi nedir? Bilinç akışı tekniği insanoğlunun bilincindeki kaypaklığı kullanan teknik demektir. Öyle değil mi? İnsanoğlu bir şey düşünürken onu bırakır, başka bir şey düşünmeye başlar, onu bırakır, başka bir şey düşünmeye başlar. Yani beyin daldan dala konar. İşte cümlelerimiz mantık sıralamasına aykırı bir şekilde daldan dala konacak şekilde aktarılıyorsa bilinç akışı tekniğini kullanmışız demektir. Mesela kapıya yürürken duvardaki takvimi gördü. yedi Mart Cumartesi yazılıydı. Eyvallah. yirmi yedinin yarısı kara, yarısı kırmızıydı. yirmi yedi nereden çıktı şimdi? yedi Mart demiştik. İşte alakasız bir cümle koydu. Rahatladı. Yani bununla rahatlamanın ne alakası var? İşte boşuna beklemişti. Birisini mi bekliyordu? Daha öncesinde böyle bir ifade kullanmamıştı. İnsanların düzeninde bütün ayrıntılar önemliydi. Ayrıntı nerede? İşte böyle mantık sıralamasına aykırı bir durum söz konusuysa orada bilinç akışı tekniği kullanılmıştır demektir. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıda Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü adlı romanından bir parça verilmiştir. Bu parçanın Cumhuriyet dönemi roman anlayışlarından hangisini yansıttığını metinden hareketle açıklayınız demiş. Önce metnimize bir bakalım. yedi yıl oluyor. Necip Bey köyü köylüsüne sattı. Parayı cebine kattı, gitti. Karataş köyü dört yüz bin lira borç ödedi. Ödedi ama nasıl ödedi? Orasını gel Karataş'a zor, sor. Öküz, inek, dana, un, bulgur, tarhana. Pazarda para eden neyi varsa sattı. Daha da satıyor. Ödedi, de, ödedi dediğime bakma. Borç bitmedi daha. Evet arkadaşlar, burada köy problemlerini anlatmış. Köydeki fakirliği anlatmış. Köylülerimizin borcunu, borçlarının bitmemesini anlatmış. Yani köy hayatının ne kadar zor olduğunu anlatmış ki zaten Fakir Baykurt da böyle bir sanatçıdır. Köylü problemlerine çok yer veren bir romancıdır. Yani toplumsal bir problem, toplumsal bir sıkıntı dile getirilmiş. O zaman roman anlayışlarından hangisiyle yazılmıştır denildiğinde toplumcu, gerçekçi roman diyebiliriz. Dört tane roman anlayışımız vardı. Milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman, toplumcu gerçekçi roman, ee, bireyin iç dünyasını esas alan roman ve modernizmi esas alan roman idi. Geçtik beşinci sorumuza diyeceğim ama sorularımız bitti çok şükür. Milli Eğitim Bakanlığı birinci senaryoda dört tane soru yayımlamış. Biz de bu dört soruyu sizlerle birlikte cevaplamış olduk. İkinci senaryoyu da inşallah çekeceğim. İkinci senaryoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.